Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika görseli ve lezzetiyle CEVİZPARE tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle şerbeti hazırlayalım. Tencereye 3,5 su bardağı şekeri alalım. Üzerine 3,5 su bardağı su ve bir dilim limonu suyunu sıkarak içine ekleyelim. Şeker eriyene kadar arada karıştıralım. Orta ateşte 10 dakika kaynatıp ocaktan alalım. Ve soğumaya bırakalım. Tatlının hamuru için yoğurma kabına 150 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını alalım. Üzerine 1 adet yumurta ve ikinci yumurtanın beyazını içine ekleyelim, sarısını üzerine ayıralım. Yani 1,5 yumurta kullandım hamurda. 1 paket vanilya, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı pudra şekeri ve 1 su bardağı ince çekilmiş ceviz ekleyip karıştıralım. İsterseniz ceviz yerine fındıkla da aynı şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle 2 su bardağı un ekledim. Üzerine 1 paket kabartma tozu ekleyip karıştıralım.
Hamur biraz toparlandıktan sonra spatulayı içinden alalım. Ununu azar azar ilave ederek elimizle yoğuralım. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlayalım ve üzerine hafifçe bastıralım. Az yağlanmış tepsiye aralıklı şekilde yerleştirelim. Bu ölçüden bir tepsi tatlımız çıktı. Ayırdığımız yumurta sarısını üzerlerine sürelim. Ve her bir hamurun üzerine bir adet kelebek şeklinde ceviz yerleştirelim ve hafifçe bastıralım. Daha sonra 160 derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana kadar pişmeye bırakalım. Yaklaşık yarım saatte pişen tatlılarımızı fırından alalım. 5 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekleyelim. Sıcak tatlının üzerine soğuk şerbeti dökelim. Şerbetini çekene kadar 2-3 saat kadar bekletelim. Şerbetini çeken tatlılarımız servis için hazır.
Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızla ve videomu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.